Dostlar, Bansko Kayak Merkezi'ndeyiz. Bilge Hocam'la Bansko Kayak Merkezi'ne geldik. üç dört gündür de pistlerin tozunu, dumanını attırıyoruz. Evet, Todorka e, teleferiyle bin yedi yüz yirmi beş metreden iki bin dört yüz yirmi sekiz metreye çıktık ve bu eşsiz manzarasıyla Bansko Kayak Merkezi gerçekten çok özel, çok güzel de şunu bağlamayı unutmayalım iyiydi. Hadi gel. Gel bakalım. Heh. Aha da hazırım Bilge Hocam. Hadi. Evet, dört, üç, on bir yapacağız arkadaşlar.
Bilenleri numaraya üç numara diyorlar.
Tamam.
Direklerin ön tarafı on bir numara.
Tamam.
İki ayrı diye gözüküyor.
Evet, burada pistler tepeden aşağı başlayıp ee, sona kadar böyle dört üç diye gitmiyor. dörtte baş...
Sonra beş numaradan gideceğiz.
E, kafeden sonra da ee, aşağı taraf Keçi Kafe ısındığımız e, Reels, Reels'lerden ya da e, Instagram'dan takip ediyorsanız e, Instagram'dan da ya, e, yayınlıyorum.
Aşağı kafeden sonra.
Murat Anlı otuz üç Instagram, e, unutmayın. E, oralardan da Reels'leri, e, YouTube'dan da shortları shortlayıp shortlayıp Reelsleyip Reelsleyip gönderiyorum. Haydi bakalım, devam. Devam. Şahin gibi senin peşine dalacağım şimdi ben. Ama size şöyle bir manzarayı göstereyim. Şehir merkezi, ee, Pirin Dağları, o efsane diklik, efsane genişlik ve Bilge Hocam'ın peşine bir şahin edasıyla kanatlarımı kapatıp şimdi hızla, o süratle Allah Allah! Geliyorum Bilge Hocam! İşte bu! İşte bu! doksanlar, seksenler üstüme gelmeyeydin iyiydi deli olan. O sürat, o hız Bilge Hocam'ın yanına saniyeler içinde işte böyle ulaştım. O tutkuyu, o hızı böyle yaşadık. Anlatmaya gerek yok. İşte Bilge Hocam, işte benim performans hız denemesi, işte ee, Keçi Kafe, İngilizcesini ezberleyemedim daha. İşte ne yapacağı belli olmayan deli borççu. Hasta, burada kas takma zorunluluğu yok. Kassız deli gibi geziyorlar. Oh! İç bıçağı bazen takabiliyorum. Bütün dağı Çelik halatlarla, çelik teleferik hatlarıyla örmüşler. Evet, Bilge Hocam ve o efsane Bansko şehrin manzarası çam ormanlarının eşliğinde. İşte böyle dostlar. Anlatmaya gerek yok. İşte Bilge Hocam. İşte performans. Oo. Bilge Hocam hiç fena değil. Gel bakalım. Gel bakalım Muharrem diyor ya. Haydi Bilge Hocam. Peşindeyim. Anlatmaya gerek yok. İşte performans. İşte Bilge Hocam. İşte tutku. İşte kayak merkezi Bansko. İşte Bulgaristan. Oo. Tırnağımı
Bir şey oldu mu?
yok. Buza taktım da.
Ha?
Buza taktım biraz. Oo.
Versene bana sopalarını.
Yo yo, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sopaları ver bana.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam. Devam.
Düz ineceğiz. Düzlükten sonra bir tane bayır var. Ondan sonra on ikiye bağlanacağız.
Tamam.
Burası beş numara. İşte o yüzden şey pek söylemiyoruz biz burada.
Tamam, evet. Tamam. Ee, numarayı.
E, pist numaralarını.
Tamam. Hadi bakalım. Evet.
Bunları şimdi bulvar var.
Sol tırnağım.
Bulvardan sonra sokaklarda değişiyor abi.
Evet.
Bulvarlar vardır. Bulvarlara kadar bir cadde ismi olur. Bulvardan sonra da başka cadde ismi.
Başka aynı onun gibi.
Burada da aynı onun gibi. Dörtlü kavşağa geldiğin zaman numara değişiyor.
Değişiyor. Tamam. Evet, mantığı anladınız. Haydi bakalım. Ben buza takıldım. Siz bize takılın. Bize takılın. Bulgaristan'ın en özeli, en güzelinde. Şimdi çok yakın gitmeye e, çalıştığım zaman o o çok buz. Çok yakın gitmeye çalıştığım zaman durmaya çalışıyorum. Durmaya çalışınca da maalesef Allah Allah! Ah! Oh, burada içim bir hoş oluyor. Hani en sevdiğini gördüğünde için yanar yanar yanar. Tamam, on iki numaraya bağladım. Bilge hocamın kılavuzluğunda Bansko Kayak Merkezi'nde buraların tozunu dumanlar biliyoruz. Anlatmaya gerek yok. İşte Bansko, işte kayak merkezi, işte doğa, işte o geniş ormanların içinde enfes teknikle e, işte kavşaklar. Bakın sağa gidiyor, sola gidiyor, düz gidiyor, arkaya geliyor.
Böyle dağı ee, yol açmışlar. E, sık çam ormanlarının içinde enfes bir manzara, enfes maceralar sizi bekliyor. Ama çam ağaçları maalesef e, çok sık, çok aşırı sık. Dolayısıyla e, şeye müsaade etmiyor. E, boardçulara müsaade etmiyor volkar anlamında. Dolayısıyla board cenneti diyemem. Boardçuysanız burayı sizin için çok fazla e, eğer volkar seviyorsanız tavsiye etmiyorum. Evet, tekrarlayalım. Ekrem, Deli olan selam. Mert, Celekabze selam. Taha, Bulem, Sevile, Enes, Mustafa dayım. Eyüp Gülmez. Ve evet. Vay, harekete bak. Harekete bak, çay demle. Evet, Şilina, Şili, Şiligarnik teleferiğinin yanına geldik. Ee, şurada ee, Todar kaydı. Şimdi asıl inecek olduğumuz yer başka. Burası başka bir yer. Burası başka bir yer. Burası başka bir dünya. Burası Bulgaristan rüya gibi. Çok tatlı, çok özel, çok güzel. Anlatmaya gerek yok. Şu numaralarda ee, yanılmıyorsam konum yok, hiç değişmiyor. Ee, belki konum tabelaları olabilir. Çok emin değilim. On numara yazıyor ya. Evet, bakın her yer burada, burada bağlanıyor. Her yerde teleferik var. Yani dağın her yerinde kayıyorsunuz. T barından tutun teleferiğinden. Yalnız burada kapalı teleferik yok. Ee, eğer rüzgar çıkarsa burada boku yediğinizin anıdır. Ha, burada mesela bittiniz, teleferik de kapandı. Şehir merkezine kayarak gideceksiniz. Bakın karşı taraftan şu e, batonun ucundaki yerden köprünün üzerinde aşağı kayarak e, gidebiliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. İşte Bansko, işte kayak merkezi, işte kayakçı Bilge Hakan hocam. Teşekkür ediyoruz. Güzel bir...
Mosta'ya geldik. Mosta Teleferiği.
Evet, Mosta'dayız. Mosta'dan yukarı çıkacağız. Murat Anlı otuz üç Instagram ve YouTube kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bizde aksiyon bitmiyor. Ayrılmayın. Hoşçakalın.
Beş dakikada geldik kesmek için.